Kısıtlamanın kaldırılmasıyla İstanbul'da piknik alanları da vatandaşların akınına uğradı. Belgrad Ormanı'nda haftalar sonra mangallar yakıldı. Güzel havanın ve yeşilin keyfi çıkarıldı. Ancak piknikçilerin çoğu salgını unuttu, tedbiri elden bıraktı.
Evet, serbest yok, mangal serbest.
Mangalda kömür, semaverde çaylar var. Hava güneşli, pikniğe elverişli. Farklı olan tek şey gündemde korona olması.
Haftalar sonra dışarıya çıktık ilk defa. Kendimizi doğaya bıraktık.
Koronavirüsle birlikte 8 hafta boyunca evlerdeydik. Kısıtlamalar hafta sonları devam etti ve son olarak bu hafta sonu o kısıtlamalar kaldırıldı. Dışarıda gezmek serbest hale geldi. Hava güzel olunca da İstanbul'da piknik alanları doldu. Ama bakalım kurallara buralarda ne kadar uyuluyor?
Tabii ki bu ortamı özlemiştik. Tabii ki bu havayı özlemiştik. Tabii ki bu güneşi özlemiştik.
Hava güzel, güneş var, çayınız var, mangalınız var ama ne eksik biliyor musunuz? Maske.
Maske davula eksik değil, kafa takmıyoruz. <laughs>
Ama hiç çıkartmamak gerekiyor.
Evet, maalesef uzun süredir maskeli geziyoruz. Bugün birbirimizden de emin olduğumuz için maskeleri bugün takmadık.
İstanbul'da ormanlar, piknik alanları doldu. Büyük bir özlemle geldiler açık havaya, yeşilliklere.
Güzel bir nefes aldık.
Değil mi?
Güzelmiş.
Biz kısıtlamalar başladığı zaman ağaçlar böyle yapraklı bile değildi.
Aynen, aynen öyle.
Yapraklanmış, yeşermiş.
Evet, kar vardı, soğuktu her taraf. Şimdi yeşilliğe kavuştuğumuz için çok mutluyuz.
Mangallar da paslandı değil mi 3 aydır?
Aynen öyle. Hakikaten vallahi bunaldık ya.
Mangal beyefendinin görevi çayı demlemek de sizin galiba.
Evet, evet. Çay kahve benim görevim. <laughs> Masayı hazırlamak.
Şimdi herkes evlerdeydi. Güneşi, temiz havayı özledi. Hediye Nur da henüz 6 aylık bir bebek ama ömrünün yarısını evde geçirdi. 3 aydır o da evdeydi. İlk kez güneşe çıktı. Temiz havanın tadını çıkarıyor. Röportaj yapamıyoruz Hediye Nur'la ama gayet mutlu görünüyor. Aylar sonra piknik alanlarına gelindi ama hiçbir alışkanlık unutulmadı. Pikniğin bütün ritüellerini Kaya ve Bozuk ailesi yerine getiriyor. Semaver var, mangal var, bir de sonrasında keyif yapmak için salıncak. Başka ne olsun değil mi?
Vallahi çok özledik zaten bugünleri 3 aydır koronavirüsler inşallah ülkemizde bu beladan kurtarır.
Siz pikniğe gelmemiş, adeta ormana taşınmışsınız, evi getirmişsiniz.
Kaç gündür, 3 aydır, 3,5 aydır evdeyiz ama.
Ne kadar özlediniz kim bilir değil mi bu anı?
Çok. Ya 3 aydır bunu bekliyoruz gerçekten çok. İnanılmazdı yani.
Ama bir eksiklik görüyorum ben burada.
Ne gibi?
Maske.
Aileyiz de bak sosyal mesafeye uyuyoruz.
O eksiğin herkes farkında ama bahaneler, sebepler hep aynı.
Ama burada şimdi aramızda çok açıklık var.
Maske takmamın en büyük özelliği temiz hava almak.
Maske göremiyorum sizde mesela.
Yani nasıl diyelim artık şey oldu.
Şu maske biraz da böyle ağızlara gelirse güzel olur.
Altında tutuyoruz. Bugün özgürüz.
Haftalar sonra herkes dışarıya çıktı ve tabii ki kalabalık ortamlarda maske takma şartı bugün de devam ediyor. Ama en azından geldiğimiz bu piknik yerinde, bu ormanda gördük ki maske takanların sayısı çok az.
Çok az.
Yanında bulunduğumuz ailede örnek aile bizim için. Tebrik ediyoruz sizi.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki olması gereken.
Ama şaşırıyorsunuz değil mi? Şimdi bakıyoruz.
He ya, Hiç yokmuş ki normal hayat.
Hiç korona yokmuş.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Ama hiç güzel olmadı. Yeniden hortlayacak bu hastalık.
Rehavete kapılmamamız lazım. Tedbirimizi almamız lazım.
Aynen.
Tabii dışarı çıkanlar virüsü bulaştırmama, kendilerine de bulaşmaması için önlemler alıyorlar. Aileler örneğin evde beraber oldukları için sosyal mesafe onlar için dışarıda geçerli değil, değil mi? Ailecek evde de dışarıda da bu şekilde.
Evet, başkalarıyla mesafemizi koruyoruz, maskeyi takıyoruz.
Kendi özel alanınızı yaratmışsınız zaten.
Evet. Bebeğimiz de olduğu için biraz daha dikkat ediyoruz, çocuklar olduğu için.
Çocuklar en azından enerjilerini attı. Evde duramıyorlar, çok sıkılıyorlardı.
Evde mi yemek yemek daha güzel, bu dışarıda mı?
Dışarıda açık havada. Burada daha güzel oluyor.
Hepimiz aynı evdeyiz. Normalde yani başka birine yaklaşırken daha temkinli yaklaşıyoruz.
Çocuklar sadece çarşamba ve cuma günleri belirli saatlerde dışarı çıkabiliyorlardı. Evlerinin yakınında olmak koşuluyla, ama artık ebeveynlerinin kontrolünde de şehir içinde dışarı çıkabiliyorlar. O yüzden bugün parklarda çocukların. İstanbul'da sıcaklık ortalama 30 dereceydi. Kısıtlamasız hafta sonu keyfi akşam saatlerine kadar sürdü.